Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Kahvaltılık için, 5 çayı için hazırlayabileceğiniz pratik bir yufka böreği hazırlayacağım. Daha doğrusu paçanga böreği de deniyor. O şekilde sucuğumu aldım. Şimdi bölüp rendeleyeceğim. Bir paket yufkayı yapıp yarısını, birazını kızartacağım. Birazını da dondurucuya atacağım. Pratik olarak elimin altında bulunsun istiyorum. Öyle. Daha önce bunu kare kare doğramıştım. Bu sefer rendelemeyi düşünüyorum. Peyniri de rendeleyeceğim için güzel bir görüntü olsun istiyorum. Böyle rendelemeye başlayacağım şimdi. Kare kare pişirdiğimde daha önce ön kavurma yapmıştım. İçi çiğ kalsın istemedim. Bu sefer rendelemek istedim. Rendelenince pişmeme gibi bir ihtimali olmaz. Bayağı ince oluyor gördüğünüz gibi. İlla ki pişer. Ama kare kare yapınca illa bir kalınlık oluyor. O yüzden çiğ tadı geldiğinde ben sevmiyorum. Piştiğine emin olmak istiyorum. Öyle. Bunu bu şekilde saracağım. İstersem dondurucuya atabilirsiniz. İsterseniz direktmen kızartıp ya da fırınlayabilirsiniz. Havalar sıcak, fırınlama daha hafif olacaktır. Sucuklarımı rendeledim. Şimdi şöyle tatlı biberlerim var. Onları da ince ince doğrayacağım. Tatlı biberlerim. Acı sevmiyoruz. O yüzden kapya ve yeşil biber doğrayacağım. Biberini bol doğrayacağım. Biberini seviyoruz. Güzel lezzet katıyor. Güzelce peynirlerimi de rendeliyorum. Sonra tüm hazırladığım malzemeleri birleştireceğim.
Yufkamı bu şekilde açıyorum. Dörde böleceğim. Bir kaseye suyumu aldım. Kenar kısımlarını suyla ıslatıp o şekilde sarmaya devam ediyorum. Maksat yapışsın diye. Sonrasında sütle, sıvı yağla oluşan bir sos hazırlayacağım. En sonda galeta ununa bulayıp o şekilde kızartacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sosum için bir çay bardağı sütüm var. Onu boşalttım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Karışımım bu kadar. Böreklerimi sırasıyla buna bulayıp Gördüğünüz gibi sosuma batırıyorum. Sonrasında tabağa koyduğum galeta ununa da buladıktan sonra kızgın yağda kızartacağım. Bunu fırınlayabilirsiniz. Daha hafif olur. Fritözde de yapabilirsiniz. Ben karışık yapıyorum. Bazen fritözde, bazen kızartma olarak. O anki duruma bağlı. Evet arkadaşlar, tavamı yağımı aldım. Güzelce kızdırdım. Şimdi sırasıyla böreklerimi kızarmaya başladım. Pembeleşene kadar kızartacağım. Evet, yavaştan istediğim renk olmaya başladı. Pembeleşti. Altını üstüne getirip altının da pişmesini sağlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreklerim hazır. Çıtırtılığını duymanızı istiyorum. Bayağı sıcak olduğu için biraz Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben çekim yaparken birkaç tanesini bölmek zorunda kaldım sizlere daha detaylı göstermek için. Bu videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü tarifim paçanga böreğiydi. Umarım beğenirsiniz ve denersiniz. Beğendiyseniz börek tarifimi kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Birçok tarif için beklemede kalın. Her gün farklı tarifler için, farklı lezzetler için araştırma yapıp o şekilde sizlere sunuyorum. Emeğime karşılık bir beğeni ve abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.